İçerimiz yanıyor bizim. Her şeyimizi aldıktan sonra yaşamanın anlamı yok. Biz mahvolduk. Siz insan Müslüman değil misiniz?
Hadi geri gidince verecek mi bize beyaz?
Kanunu geçirecekler ondan sonra geri
Şimdi siz pardon, biz geri gidince
Onu bekliyorlar zaten. Kanunu geçirelim diye bekliyorlar zaten.
Denetim bile denetim.
Toprağın,
Zeytinimizi, kara zeytinimizi yok etmeyin.
Toprağın, suyun, doğanın üzerinden enerji üretmesinler istiyoruz. Toprak, su, hava çok önemli bir şey. Bak iklim değişti. Yiyecekler bitiyor artık. Bunu söylemek istiyorum.
Bütün yediği içtiği ilişberi kazancıyla. Kuşu kurdu, yerde giden karıncadan tut, canlıdan tut, gökte uçan kuşa kadar her şey ilişberle ortak. İlişberin hiçbir şeysine dokunmayın. İlişber herkesin karnını doyuran ilişberdir. Suyumuza, havamıza, toprağımıza dokunmayın. Ölümüzü, dirimizi maskara etmeyin. Ben bu kadar söylüyorum.
Burada yönetmelikler, yasalar çiğnenip keyfi olarak hareket edilip köylülerin temsilcileri komisyona alınmıyor. Başkaları koşa koşa gidiyor. Biz burada çevriliyoruz. Bunu da protesto ediyoruz.
Sabahleyin zeytinyağı koyuyorsunuz. Akşam olunca yemek kömür suyundan yapırsanız olmaz mı? Zeytinyağı koyuyorsunuz. Sabah kahvaltı, öğlen, akşam, gece yatarken zeytinyağı yiyorsunuz. Zeytin yiyorsunuz. Bu zeytinin her türlü şeysi var.
Ha, kömür koysunlar, kömür yesinler. Sabah kahvaltıda kömür yesinler. Zeytin yemesinler.
Çok güzel olur.
Ha, kömür koysunlar tabağa, onu yesinler sabah kahvaltıda. O zaman çok güzel olur. Bu kadar zeytin değeri düşürülür mü ya?
İstemiyoruz. Biz aptal değiliz. Zeki insanlarız biz. Her şeyin farkındayız. Ağaçlarımızı kesmeyiniz. Zeytin cep harçlığı, kara zeytin cep harçlığımız, soframızın bereketi. Soframızda zeytin olmadan biz akşam yatağa yatmıyoruz. 4 öğün zeytin yiyoruz. Zeytin insanların karnını doyurur, insanları besler.
Ne istiyorsunuz zeytin ağacından? Zeytin ağacının yaprağı odun olur, dalı odun olur, yakılır. Bereket demektir. Kara zeytin, yeşil zeytin. Türkiye'nin hiçbir yerinde bizim zeytin gibi lezzetli, güzel bir zeytin yoktur. Ne istiyorsunuz? Kaç saatlik yoldan aç geldik biz, uykusuz geldik. Ben 63 yaşındayım. Eşimden hiç para istemem. Zeytin yaparım köyümde. Milas'ta oturuyorum. Çoğu zaman köyüme giderim. Zeytini satarım, yağını satarım. Cep harçlığı yaparım. Ne istiyorsunuz bizden? Yeter artık zeytinimizden, toprağımızdan, yerimizden, yurdumuzdan uzak durun.
Ben 68 yaşındayım. Ben akşam 7'de çıktık biz. Tam Milas'ın köyünden geldim ben. Niçin geldim buraya? Zeytinimi, toprağımı korumak için. Onu ya, oradan geçirtmemek için yasadan.
Niye gülüyorsun ya?
Allah Allah ya. Ne demek bu ya? Ne demek? Biz insan değil miyiz ya? Ama bu dünyada iş edecekler ama öbür dünyada hesabı tek tek alacağız. Hakkımızı asla bırakmayacağız.
Öbür dünyada hesap vermesin. Yukarıda orada hesap versinler.
Hiç
Orada. Aşağıda kimse kimse görmüyor.
O zaman kurtaramazlar arkadaşlar yukarıdaki
Toprağın altında kimse kimse görmüyor. Aşağıda yukarıda versinler hesabımızı. Yukarıda versinler hesabımızı. Cezasını yukarıda çeksinler.
Niye köylüyü almıyorsunuz ya? Niye? Köylüyü niye almıyorsunuz?
Köylüden korkmayın bu kadar.
Köylülere komisyon almıyorlar. Köylülere komisyon almıyorlar. Yuh olsun size, yazıklar olsun.
Ama şey yani yanlışlık neredeyse
Tamam senin.
Söz verilip bizim ismimiz alınıp niye yani alınmıyorsunuz ya?
oraya bildirin yani. Bir şey yok.
Yok yok, başka bir
Görevli
Böyle bir hata yok.
şey var bu işte.
Mecliste düzeltin.
Bu işte başka bir şey var.
Hepsi komisyon için geldi.
Biz vekillerimizle görüştük, isimlerimiz verildi.
Komisyon için gelindi.
Yardımcı olun bize. Başımıza
Mustafa Varank'a telefon etmenizi istiyorum.
Burada esas söz kuracak olan biziz. Burada esas söz kuracak olan
Komisyon başkanına bilgi vermenizi
Aynı yere başvurduk, ziyaretçi ve komisyondakilere farkı verdi.
İşçileri sokup da köylüleri burada güneşte bekletemezsiniz.
Tamam işte bizim isimler orada aynı yerden aldık yani.
Hayır efendim, komisyon görevlisi değiliz.
Görevliye diyoruz ki komisyona gideceğiz.
Biz komisyon görevlisi değiliz.
Daha önce geldik bu şekilde
Akşam 7'de çıktık köyden, bütün köylerden, Milas'tan, Muğla'dan, Yatan, Beşli'nden, İkizköy'den, Akbelen'den çiçeğimizi, zeytinimizi, zeytinyağımızı aldık. Toprağımızı madenlere, şirketlere vermiyoruz, teslim etmiyoruz. Haklarımıza çökemezsiniz demek için. Ama dün isimlerimizi yazdırdığımız komisyona bugün ne komisyona girecek olan bizler ne de diğer hiç kimse alınmıyor. Çünkü şirket bütün işçileri toplayıp oraya tıkmış. Muhtarları da karşımıza getirmiş. Bizi bir oyunun içine çekmeye çalışıyorlar. Bizim derdimiz şu an zeytinlikler için, topraklar için bir torba yasa çıkartıldı. Bu torba yasanın geri çekilmesini talep ediyoruz. Biz hakkımızı aramaya geldik.
Bütün meclis gruplarına, bütün meclis binalarına girebileceğimiz kartla bizi komisyona almıyorlar. Diyorlar ki komisyon için özel kart gerekiyor. Yalan. İç tüzükte böyle bir belge yok. Öyle bir düzenleme yok. Şu anda sendikanın ve şirketin kışkırttığı işçileri içeri almış durumdalar. Ama yurt içinden gelen köylüleri, çiftçileri, yaşam savunucularını komisyona almamak için bizi haksız bir şekilde bekletiyorlar.
Kimler var giremeyenler arasında? Hangi köyler var?
Muğla köyleri var. İkizköy burada, Turgut burada,
Karacahisar burada, Çamköy burada, Deştin burada,
Karacahisar, Çamköy burada, Deştin burada,
Değişti.
Milas burada, Muğla burada ya.
Marmaris.
Muğla'nın demokratik kitle örgütleri, köylüleri, çiftçileri burada ve komisyona girme hakkımız olmasına rağmen, isimlerin alınmış ve bildirilmiş olmasına rağmen girmemiz engelleniyor.
Kanun taslağında da koordinatlarla bu bölgeler etkileniyordu değil mi?
Tam olarak zeytinliklerine el konulacak köylerden geldi arkadaşlarımız. İki şirketin yararına bir kanunda geçici madde planlanıyor. Bu böyle olmaz.
Hocam ne oldu demin? Ne bilgisi geldi? Şu an İçeriden.
Yukarıdan içeriye köylülerin alınmadığı bilgisi vekilimiz İbrahim tarafından bildirildi. Onlar da orada uğraşıyor. Doğal olarak buradaki memur arkadaşların bilgisi yok. Yukarıdan müdahale edildiği kesin. Kesin. Buradaki köylü arkadaşlarımızın orada isim listesi var. Varank'ın elinde var. Doğal olarak bilinen bir şey. Bu insanlar binlerce kilometre uzaktan geldiler. Komisyonla görüşecekler. Meclis bunu biliyor ama şu an şu kartları bahane ederek içeri almak istemiyorlar. Sorun kart değil. Sorun zihniyet meselesi. Sorun köylülerin karşısında bir barikat oluşturma meselesidir.
Şu anda komisyon odasında da bizim içeri alınmamız için çok büyük bir mücadele yürütülüyor. Komisyon toplantısı başlatılamadı. Çünkü bizim orada olmamız gerekiyor. Toprakları gidenlerin de orada olması gerekiyordu.
Bizim orada söz kurmamız lazım. Biz köylülerin toprağı elinden alınacak olanlar, evi, mülkü, zeytini, meyve bahçesi. 6 yıldır bu şirketler üstümüze çöktüğü yeter dedik. Bunu burada haykırmak için geldik. Bu kadar köylüden hala korkuyorlar mı ya? Bu kadarcık köylüden bu kadar mı korkuyorsunuz ya? Biz emeğimizin peşindeyiz. Siz bizi burada oyalarken orada torba yasayı geçirmeye çalışıyorlar. Siz köylünün yanında değil, zenginin şirketlerin yanındasınız.
Bu fotoğraf Millet Meclisi'ndeki komisyona alınmayan milletin fotoğrafıdır.
Utanç olsun.
Utanç olsun.
Utançları olsun.
Bu komisyon o kadar marifetli bir komisyon ki bir avuç insandan korkuyor.
Askerliğini yapmış bir sakin bir vatandaşken, meclise gelmişken, misafirken
Vekilimiz biz içeri müzakere edeceğiz.
Bekliyorum size yardım.
Böyle oldu ama vekilimiz de buradan ayrılamaz. Vekilimiz size yardımcı olmak için uğraşıyor. Sana müdahale eder.
Sizi çekmiyorum. Sizi çekmiyorum.
Kolumu kesin. Alın gelin desteğini, kolumu kesin. Bir şey yapıyoruz ki zaten.
Bir müsaade edin.
Ben yetiştiriciyim. Benim hakkım var burada, hakkım.
Sağlığına bir şey olmasın ya.
Zorlamayın lütfen. Zorlamayın.
Lütfen arkadaşlarımıza söyleyin, bakın danışman değil. Ben milletvekili olarak çıkıp yerime veriyorum. Alın o arkadaşımızı içeri.
Ya belki de bir usul mü var ya?
Bakın.
Ya görevli kartı olanları almıyorsun başka. Bak görevli kartı olanları almıyorsunuz.
Bir kişinin
Ya belki diye bir şey var ya. Belki ne demek başka? Ya belki ne demek belki ya? Ya alırsın ya almazsın.
Sayın Başkan.
Belki ne ya? Tekme atıyorsun alttan ya. Milletvekili etkiliyorsun, alttan tekme atıyorsun ya. Kapıda görevli kartı olanlar var.
Sayın Başkan bakın ben çıkıyorum. Milletvekili olarak yerime bir kişinin alınmasını istiyorum. Bu kadar ya. Bu kadar. Danışman değil, milletvekili olarak çıkıyorum. Bırakın bir kişinin konuşmasından niye çekiniyoruz? Buyurun.
Halktan korkulur mu ya?
Bir kişi ya, bir kişi, bir muhtar ya.
Görevli kartı olanları alacak içeriye. Görevli kartı olan. Sorunun bizzat muhatabı. Çiftçi buraya gelecek. Çiftçi gelecek buraya.
Sen karar vermeyeceksin kimin gelecek.
Ne demek geliyor? Burası halkın evi. O da karar vermeyecek.
Buradaki düzene buradaki başkan Buraya başkan karar verecek.
Burası halkın evi. O zaman Görevli kartını niye verdin o zaman?
Ben de halkım. Ben de silah
Kartı niye verdin o zaman? Görevli kartını niye verdin o zaman anlayacağım sen ya?
Maden yasasında benim faydam ne? Kârım ne? Biraz da bize konuşulmuyor. Biraz da toprak konuşulmuyor. Biraz da bize konuşulmuyor.
Annemin babamın mezarını bırakmak istemiyorum.
Odayı açın.
Anam benim, babam benim. Toprağım benim. Toprağım benim. Terk etmeyeceğim burayı.
Buradaki tavır da inanılmaz düşmanca. Merdivenlerden düşen kadınlar mı dersiniz, birbirini yumruklayan insanlar mı dersiniz? Burası benim bildiğim kadarıyla Millet Meclisi ve benim anayasal hakkım tam olarak burada bulunabilmek. Burada oturmama bile müsaade etmiyorlar. Zorla oturuyorum şu anda burada. Çok şaşkınım gerçekten. Utanç duyuyorum ülkem adına.
Arbede sırasında siz de darp edildiniz mi?
Tabii aynen öyle. Yani muhtemelen sırtım moraracak benim de.
Biz köylü diye eziyorlar. Köylünün yaşamaya hakkı yok mu? Biz de Atatürk çocukları değil miyiz? Biz de Müslüman kardeşlerimiz değil miyiz? Biz yaşamaya doğal hak, doğal temiz havaya almaya ihtiyacımız yok mu? Biz zeytinlerimizi vermeyeceğiz. Biz onu çocuk gibi büyüttük. Sırtımda zopalarla suladım ben zeytinleri. Ben torunlarıma veya geride kalan nesillere ne hediye edeceğim? Ben zeytin bırakmak istiyorum, kömür asla bırakmak istemiyorum. Bizi böcek gibi ezdiler. Ben burada hastayım. Ben böyle titriyorum, böyle asabım var. Ben 68 yaşındayım. Ama bizi eziyorlar, bizi küçümsüyorlar. Bu zorumuza gidiyor. Biz toprağımızı, zeytinimizi vermek istemiyoruz. Ölürüm o toprağı.
Direniş! Direniş! Kazanacağız.